Selam dostum, yeni bölüme hoş geldin. Bu bölümde seninle birlikte YouTube kanalımızı büyütmeye çalışacağız. Hazırsan başlayalım. Ofisimiz gibi bir şeyimiz var. Buraya öncelikle bir editör alacağız kendimize çalışması için. Buyur kardeş, çalış diyecektim, pardon. Şu an çalışamıyor daha. Onu yerleştirmem gerekiyor öncelikle. Nerede bu benim dükkanım? Ha, buna basınca tamam, kendi dükkanıma gidiyormuş. Şimdi bizim çocuğu şuraya bir yerleştirelim, aldık. Şu köşede çalış sen, çok yer kaplama. İyi çalış, tamam mı? Hiç aksatma, bak sana en kral laptopu aldık. Şu laptopun güzelliğine bak, parlıyor resmen. İyice çalış, tamam mı?
Merak etme, bu iş bende. Dünyanın en iyi YouTuber'ı yapacağım seni. mister Beast'i bile geçeceğiz abi.
Tamam tamam, hadi çalış bakayım. Çok konuşma. Şimdi yeni bir editör daha almamı söylüyor bana. Onu da alalım. Onu da götürüp yanına koyalım. Bak sana arkadaş da getirdim. Bak bak bak. Şöyle senin yanına koydum onu. Tamam hadi bakalım. Birlikte güzel güzel kardeş kardeş çalışın, tamam mı? Hadi bakalım. Bu ne işe yarıyor? Üst katı mı açıyor? Yok, bir şey açmıyor şu an. Şu an saniyede iki para kazanıyoruz sadece. O yüzden bunlar çalışmaya devam etsin. Benim hedefimdeki şey üç yüzlük bir editör almak. Bu editör daha iyi çalışıyormuş. yedi yüz elliye bu var. Tamam, gayet güzel. Profesyonel editör otuz bin lira. otuz binmiş. YouTubers. Buradan YouTuber'lar alabiliyorum. mister Beast'i işe alabilirim iki milyon verip. Sketch var. Lanky Box var. Tamam. Şuradan gidelim, tekrar yerimize dönelim. Bunlardan bir şey çalabiliyor muyum bunların yerine girip? Ee, yok, öyle bir şey yok. Sadece büyütme yapabiliyoruz. Yan taraftakilerden çalamıyoruz. Bu ne yapmış buraya? Bu nasıl bir YouTube ofisi? Burası YouTube ofisi değil, bambaşka bir şey olmuş artık ya. Net. Squid Game gardiyanları falan çalışıyor burada. Şimdi kendi yerime tekrar döndüm, tamam. Bizde de iki tane gariban var, böyle oturuyorlar. üç yüz yapın hadi şu parayı çabuk, hadi hadi hadi. Şimdi şuradan şuraya gidip, pardon, hop. Ha, pardon, beğenmemi istiyormuş. Oradaki hediyeyi alacaktım da beğen, beğenmemi istiyormuş. O yüzden alamadım. Bir yerinde dur be. Hop. Heh, şuraya gelecektim. yüz elli binmiş Squid Game editörü. Onu geçtik. iki yüz elli oldu. Hadi üç yüz yapın şunu. Çalış çalış çalış. Hadi daha otuz bir abonemiz var bizim. Hadi. Hadi hadi hadi. otuz bir aboneyle olmaz bu iş. Hadi çabuk. otuz üç oldu. iki abone daha geldi. Çabuk. Bas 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 bas. Tüm videoları yükle. En iyi videoları yükle. otuz dört. iki yüz doksan altı, üç yüz, tamam, teşekkür ederim. Şimdi şu üç yüzlüyü alalım. Onu da koyacağım. Daha hızlı para kazanmaya başlayacağız artık. Gel bakayım dostum, sen de şuraya geç. Oo, senin bilgisayar daha iyiymiş ya. Ama bu kutular fazla. Bu kutuları azalt. Bir tane kutu olsun artık. Çok yer kapladın. Şurada ne var? Burada alacak bir şey var mı? Yok. Çalış çalış çalış. Bu başlangıç editöründen üç tane daha alacağım. Bunlar daha hızlı gelişeceğini düşünüyorum şu an. Böyle bir taktik yapacağım. iki saat para birikmesini beklemek yerine şöyle yaparsak bunlar zaten üç veriyor bunun kadar. üç tanesi bunun kadar veriyor. Aslında daha ucuza da denk geliyor. Öyle de yapabilirdim bunu almak yerine. üç tane alınca iki yüz on liraya denk geliyor. Bu üç yüz lira. Ama ikisi, ikisinin şeyi eşit yani. Şimdi yetmiş üç abonemiz oldu. Aferin, takım çok iyi çalışıyor. Hadi bakalım.
Devam edin. yetmiş yedi aboneye ulaştık. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Hadi bakalım, çok hızlı artmaya başladı. sekiz yüz. Ay seksen pardon, sekiz yüz nereden çıktı? sekiz yüz olsaydı bu ofis yıkılırdı şu an, yıkılırdı. Herkes birbirine sarılmaya başlardı. seksen altı, seksen sekiz, üç yüz olduk yine tekrar. üç yüz. Şunu alalım. Bir tane onu aldım. Yanına da bir tane şu küçükten alayım tekrar. Başlangıç editörü. Hop, onu da getirelim. Evet, yeni editörümüz de hayırlı olsun. Şunu da buraya koydum. Tamamdır. Saniyede artık iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on iki. on iki. Saniyede on iki para kazanmaya başladık. Çok iyi. Abone sayımız da hızlıca artıyor. yüz on yedi aboneye ulaştık bile. Daha bugün açtık kanalı. yüz on altı aboneye ulaştık. Şöyle biraz manzarayı izleyeyim ben. Onlar zaten çalışıyor. Uzaklara daldım gittim. Denizler. Of of. Neyse neyse, dön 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 dön. Geri tekrar kanalımıza dönmem lazım. Bunları başıboş bırakmamalıyım. Editörler. yedi yüz ellilik editör alayım mı artık? Ee, bence bir tane daha şundan alayım. İki tane, üç tane şundan alayım. Tamamdır. Şimdi bunları tekrar koyarsak artık para çok hızlı artmaya başlayacak. Bura ne ya böyle? Yukarıyı gösteriyor sürekli bana. Üst katı açmam için mi anlamadım. Ona tekrar bir bakacağım. Şöyle koyarsam tamam. Sen ne işe yarıyorsun ya? Yukarıyı gösteriyor bana. E ne var yukarıda? Hiçbir şey yok ki. Çalış çalış çalış. üç yüz elli para biriktirmiş. Aferin. Şimdi yedi yüz elliyi bekleyeceğiz. yedi yüz elli birikince o şeyi alıp geleceğim. Bir tane daha editör var. Onu da alacağım. iki yüz aboneye ulaştık. iki yüz abone kutlaması var arkadaşlar. Hoş geldiniz. iki yüz abone. Pasta kesiyoruz şu an. Hadi gelin arkadaşlar, pastadan alsın herkes bir dilim. Ye ye ye. Al sen de al. Ağzını al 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 al. Tamam. Çok da şımarmayın. yedi yüz ellilik seni de alalım bakalım. Gelişmiş editör. Gelişmiş editör inşallah burada olay çıkarmaz. Çünkü onun bilgisayarı daha iyi. Arkadaşlar kıskanabilir. O yüzden onu şuraya oturtayım. Masası falan var. Bunlar kutunun üstünde çalışıyor. Adamın masası var. Bilgisayarı çok da yeni değilmiş. Bakayım. Şununkiyle aynı. altı saniyede altı kazandırıyor. iki yüz yetmiş dokuz aboneye ulaştık şu anda. Gayet iyi bir rakamdayız. Çok hızlı gelişiyoruz. Selam dostum. Bana bir reklam falan yap ya. iki yüz otuz altı bin abonem, iki yüz altmış üç bin abonem var. Profesyonel şeyi almışsın, editör almışsın. Bana bir reklam ver ya. Birlikte video çekelim, ne bileyim bir şey yapalım. Benim de abonem artsın. Alo, kimse yok mu burada? Bu kanalın sahibi kim? Sen misin? Bu ne yapıyor bu? Kaç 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 bu bize. Var ya, bu bize çok kötü şeyler yapar, kaç. Bu kadar Squid Game editörünü almış adam. Burada da değişik işler dönüyor. Kardeş selam. Benle bir video çeker misin? Ee, birlikte paramız artsın diye.
Lan git başımdan, ne videosu, sen de video mu çekerim? Daha üç yüz seksen abonem var.
Ya biraz paylaşımcı ol ya. Sen aboneni arttırırsın, ben arttırırım. Sonra birlikte daha iyi işler yaparız.
Lan git başımdan.
Tamam be, of, gidiyorum gidiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Biraz yardım et ya. Şundan alacağım iki tane. Bir tane şundan. Üç tane şundan. Çok hızlı artacağım şimdi. İnanılmaz bir artış olacak. Şunu tekrar getireyim. Şunun yanına koyayım. Orada bir sorun çıkmasın. Bundan iki tane almışım. Onu da koydum, tamam. Şu kutulu kardeşler burada dursun.
Kutuluları onların yanına koymayacağım. Ee, çünkü bir kıskançlık durumları olabilir. Onda kutu var, bende niye masa var falan tartışmaları hiç olmasın. Ofis gayet iyi işliyor. Şu an beş yüz on altı aboneye ulaştık bile. Para çok hızlı artmaya başladı artık. bin abone. Kardeş selam. Kaç abonem var? yirmi dört bin abonem mi var? Hmm, şundan almış. Sadece bundan almış. Bir de şunlardan. Masalı olanlardan güzel. Ben de böyle bir şey düşünüyorum. İleride şunları satıp şu baş kutulu editörleri satıp öyle bir şey almayı düşünüyorum. Şimdi bin dokuz yüz olmuş paramız. üç bin beş yüzü beklesem mi? Bence beklemeyeyim. Çünkü şöyle daha hızlı bir artış sağlayacağız. üç tane şundan alırsam tamamdır. Şimdi sen de geç şuraya. Evet. Sen de şuraya. Hop, seni de şuraya alalım. Tamamdır. Çalış çalış çalış. Hadi bas bas bas. Tıkır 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 tıkır. Tıkır tıkır hadi. Elinize sağlık hadi. Bileklerinize kuvvet, parmaklarınıza kuvvet. Basın basın basın. Video hazırlarken niye bu kadar çok klavyeye basıyorsunuz bilmiyorum ama basın yine de. Siz çalışmaya devam edin. sekiz yüz yirmi altı aboneye ulaştık. bin dokuz yüzde paramız var şu anda. Kardeş selam, beş yüz altmış altı abonem var. Sana yardımcı olmamı ister misin? Ben paylaşımcı bir YouTuber'ım. Yani başkaları gibi değilim hop. Duydun mu beni? Senin gibi değilim. İnsanlara yardım ediyorum bak. beş yüz doksan beş abonesi var. Kardeş gel birlikte video çekelim. Tamam yeter bu kadar. iki saniye göründüm videonun içinde. Güle güle. dokuz yüz yirmi dokuz bin abone mi? bir milyon plaketini almasına az kalmış. Kardeş seni kutlarım bir milyon plaketi aldığın için. Ee, videoyu nerede çekiyorsunuz? Ben de bir kafamı uzatayım. Selam arkadaşlar, bana da abone olun. Allah kaç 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 geliyor, adam geliyor. Kaç kaç kaç. Kaçtım valla. dört bin param olmuş bu arada ben insanlarla konuşurken. üç bin beş yüzlüğü aldım. yedi yüz ellilik aldım. üç yüzlük aldım. Bir tane daha üç yüzlük. İki tane şundan. Tamamdır. Şimdi o büyük masalı editör geldi. Onu da şuraya koyalım. Saniyede on beş veriyormuş o. Tamam, gayet güzel. Bu ne? Bu şeyli mi? Tamam. Onu da şuraya kutulu. Kutulu kardeşler. Siz şurada takılmaya devam edin. Sizi yakında zaten kovacağım bu kanaldan. Ve iki bin aboneye ulaştık. Herkes takır takır çalışıyor vallahi. Helal olsun size. sekiz bin sekiz yüz abonemiz, ay paramız var şu an. Bu parayı nerede harcayabiliriz? on bine şu iki monitörlü editörü alacağım. otuz para kazandıracak saniyede. on bine çok az kaldı. dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin dokuz yüz ve on bin iki monitörlü arkadaş geliyor. Kutululardan artık bir itirazlar gelmeye başlayabilir iyice. Arkadaşın iki monitörü var, bizim niye monitörümüz yok, bizim niye masamız yok diye ağlayabilirler ama şu an bu ofiste bunun ihtiyacımız yok. Tam bir kolej havası var ofisimizde. O yüzden aynı şekilde devam ediyorsunuz. Abone sayımız gün geçtikçe artıyor. iki bin üç yüz aboneye ulaştık bile. Çok iyi devam ediyoruz. Şurada bir ofiste burada açmayı düşünüyorum. Şuradan geçtim.
Çalış kardeş. İki monitörün var da yani ikisinin ne işe yarıyor tam anlayamadım.
Ya abi şimdi birinde edit yapıyorum, birinde e, kitaplıktan seçim yapıyorum.
Tamam kardeş, nasıl biliyorsan öyle devam et. Şu an ben senin kafanı karıştırmayayım. Aynı şekilde devam et. Helal sana. altı bin paramız oldu. iki bin yedi yüzde abonemiz var. Çalış, oturma. Uyuma, uyuma. Kalk, kalk. Hop, siz ne yapıyorsunuz? Devam edin. Counter'dan çıkın. Counter'dan çıkın. Allah sizi ne diyeyim. Counter turnuvası düzenliyorlar burada ya. Counter mantırı yok arkadaşlar. Çalışacaksınız. Hadi bakalım devam edin. Siz iyisiniz zaten. Devam. Devam. sekiz bin yedi yüz. Tekrar on bin birikti. Bir tane daha şundan alıyorum. İki monitörlü arkadaştan. Onu da onun yanına koyalım. Artık yer kalmamaya başladı. Sığmıyoruz. Biraz önlere doğru gelmeye başlayacağız. O da çalışıyor. bin sekiz yüz abonemiz. üç bin üç yüz abonemiz var. Hep aboneyle oradaki parayı karıştırıyorum. Ne oldu kardeş? Video mu çekmek istiyorsun? Hep gel buraya. Video mu çekmek istiyorsun? Neyse gitti. Evet şöyle devam edelim. Bakalım diğer kanalların abone sayısında nasıl bir artış söz konusu. otuz beş bin abonesi var bu arkadaşın. Temel şeyleri satmış. Başlangıç editörlerini satmış. Onların yerine iyi editörler koymuş. Devam. Çalışın çalışın. Çalışmak güzeldir. Siz de, e, kanal yok. E, burada da yok. Bu arkadaş ikinci katı açmış ama sıfır abonesi var. Rebirth yapmış herhalde. Bunu da geçtik. bir milyon abonesi olmuş artık. bir milyon plaketin nerede kardeş? Hani göremiyorum. bir milyon plaketi kullanmıyor. Rebirth için ne kadar istiyor bizden? on milyon abone mi istiyorsun? Oy. Bir kat daha ekliyormuş. on milyon abonem olursa kendimi sıfırlayınca bir kat daha ekleyecekmiş. Glitch editör ve Sangat editörü açılacakmış. Şu an e, bizim için çok uzak bir hedef gerçekten. dört bin üç yüz abonemiz var çünkü. Şuradan devam edelim. Evet, on iki bin param olmuş tekrardan. Bir on binlik daha alalım. Onu da şu şöyle çevireceğim bunları. Birbirlerine ofis gibi bir ortam yapacağım. Şöyle dibine koydum, tamamdır. Ofis ortamı, tam bir ofis ortamı. Kolej havası, ofis ortamı, ne ararsanız var bu dükkanda. Şimdi ben şu arkadaşı satsam mesela bana para verecek mi bu? Sell dedim. Yok, vermiyor. Bunu satınca yedi bin sekiz yüz, sekiz bin iki yüz lira veriyor mu? Yanlış. iki yüz lira niye versin ki? Ben bunu yüz liraya almıştım herhalde. E, yetmiş beş liraya almışım. Bana niye iki yüz lira versin? Saçma bir anlaşma olur. Galiba para vermiyor. Tam anlayamadım ama. Bir on bin daha birikti. Bir tane daha alalım şundan. Bu iyi para kazandırmaya başladı bize. Onu da şöyle yanına. Hop şuraya. Allah, ters koydum. Dur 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 dur. Kolej havası bozulmasın. Pick up. Çevir. Tamam. Hop şöyle devam. Çalışın çalışın. Burada ne oldu ya böyle? Kardeş iyi misiniz? Tamam ya, bakmayın öyle, ne bakıyorsunuz? dokuz milyon abonesi olmuş çocuğun, yakında rebirth yapacak. Bu ne, kaç tane ekranı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ekranı var, bir de adamın masası yok. Para destesinin üstünde çalışıyor. Allah'ım yarabbim. Editör değil sanki mister Beast. Sırtında da müziği var. Müzik çalıyor şu an. Hepsi paranın üstünde çalışıyor bunların. Allah Allah, değişik ya.
Biz de daha kutunun üstündeyiz. Devam devam hadi. Geçeceğiz, onları da geçeceğiz. Dünyanın en büyük YouTuber olacağız. Dünyanın. Kardeş siz devam edin. Ben şuradan biraz satmak istiyorum artık. Bunları satacağım. Birlik olanları yer açacağım artık dükkanda, yeter. Kardeş sizle yolları ayırmaya karar verdik. Kendinize iyi bakın. Böyle satalım bunları da. Çok güzel. Sadece üçlükler kaldı. Üçlükleri bir yan yana dizelim. Aslında üçlüklere de ihtiyaç yok da işte neyse. Üçlükleri aldım şöyle. Onları da şuraya dizelim. Hop dibine, dibine, dibine kaynak yapma. Dibine gir. Heh, tamamdır. Çok iyi. on üç bin paramız var. yedi bin beş yüz de abonemiz var. Editörlerden tekrar bir on binliği alayım mı yoksa otuz bin için bekleyeyim mi? otuz bin ee, şu an uzak bir hedef gibi duruyor. on binliği almak daha iyi olacak. Çünkü bize daha hala para lazım. Kardeş sen e, nasıl olacaksın? Şöyle sırtını vereceksin buna. Tamam. Sırt sırta verin, siz bu işi halledersiniz. Hadi aslanlarım benim. Siz çalışıyor musunuz? Helal. Aynen devam edin. Aynen. Bir on bin daha birikmiş. Onu da aldım. Sırtını çevir. Tamam. Şöyle dibine. Çok güzel. Çalışmaya devam edin. Evet bir arkadaşımız geldi. Selam dostum. Video mu çekmek istiyorsun?
Evet dostum, benimle video çeker misin?
Çekerim ya, gel hadi gidelim. Nerede senin ofis? Sir Scary. Neredesin? Nerede ya bunun dükkanı? Ay ofisi pardon, dükkan nereden çıktı? Sir Scary. Öyle biri yok. Hop sen kimsin? Sen kimsin? Alo. Keltoş. Hah yandakiymiş Sir Scary. iki bin yüz abonesi var. Gel hadi video çekelim. Neredesin? Gelsene. Oo video çekelim diyorsun sonra gelmiyorsun ya. Neyse. Kendine iyi bak kardeş. Video çekmek sen burada mı çekmek istiyorsun? Selam arkadaşlar. Bugün Sir Scary ile video çekiyoruz. Videomuz bu kadar. Güle güle. Güle güle kardeş, kendine iyi bak. Tamamdır, bunlar çalışmaya devam ediyor. on bin abonemiz oldu. on bin barajını açtık artık. Para kazanması da açıldı kanalımızın. Çok iyi devam ediyoruz. yirmi bir bin para oldu. otuz bine çok az kaldı. otuz binliği de alacağım. Evet otuz binle birikti. Şimdi gidip otuz binlik editörü, profesyonel editörü alacağım. altmış bin kazandırıyormuş. San-, altmış para kazandırıyormuş saniyede. Profesyonel editörü şimdi nereye oturtalım? Çevirelim. Ona biraz şöyle manzaralı bir dükkan verelim. Arkasında güzel bir manzara. Dostum çalış. Sana ihtiyacı var bu ekibin. Şu an en iyi bilgisayar sende. Tüm parayı sana aktardık. Her şey, tüm umudumuz sensin. Çalışmaya devam et. Gözünü seveyim, şu kanalı dünyanın en büyük kanalı yapacağız. on iki bin abonemiz var şu anda. Bunu da buraya koydum. Çok güzel. Saniyede artık üç yüz yetmiş beş para kazanmaya başladık. Evet bir otuz bin daha birikti. Şimdi gidip bir tane daha profesyonel editör alacağım şimdi. Şuradan geçtim. Profesyonel editörümüzü yanına koyalım arkadaşının. Güzel güzel çalışın. Helal size. Saniyede dört yüz otuz beş para kazanmaya başladık. Dostum bölümü izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme de seni bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendine iyi bak. Bay bay.